Burayı güzel değerlendirmek gerekiyor. Burası çok eski. Havuzbaşı'nın yeri ayrıdır.
Tarihi alan düzenlemeleriyle yeşil mirasımızı güçlendirerek İstanbulluların yaşamına sunmaya devam edeceğiz.
Çocukluğumuz hep burada geçti zaten ama şu anki hali hiçbir zaman olmadı.
Şöyle söyleyeyim, biz buradan geçemiyorduk.
Şimdiki gibi modern görünümünde değildi.
Bizim için en önemli unsurlardan biri İstanbul'a aktif yeşil alan kazandırabilmek.
Üsküdar'daki Havuzbaşı Parkı tarihiyle olduğu kadar doğal zenginlikleriyle de İstanbul'un en özel alanlarından biri. on sekizinci yüzyıldan kalan bu alan İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından baştan aşağı yenilendi.
Burası yaklaşık olarak beş bin metrekarelik bir alan. Havuzumuz tamamen elden geçirildi. Sert zeminlerimiz eskimiş ve kullanımını yitirmişti. Onları elden geçirdik. Yer bitkilerimizin bakımı yapıldı. En önemlisi de anıt ağaçlarımızın bakımını gerçekleştirdik.
Şimdi böyle güzelleşti, düzene girdi falan. Çocuklarla da rahat rahat gelebiliyoruz artık.
Gayet çok güzel, çok nezih, hoş bir ortam olmuş.
Havuzbaşı Parkı'nda tam yedi adet anıt ağaç bulunuyor. En genci yüz yedi, en yaşlısı ise üç yüz on dört yaşında. Günlük hayatın koşuşturmasında ise bu anıt ağaçların gölgesi insana derin bir nefes aldırıyor.
Zaten halkın buraya teveccüh etmesinin en büyük sebebi bu ağaçlar ve gölgeleri.
Her taraf çiçeklendi. İşte böyle oturma yerleri güzel, geliyoruz burada pikniklerimizi yapıyoruz.
Havuzbaşı Parkımızın hemen yan kısmında da Çengelköy İlkokulumuz var. Öğrencilerimizin oldukça eğleneceği yeni nesil oyun gruplarımızı yerleştirdik. Annelerimizin ve babalarımızın çocukları eğlenirken daha rahat oturması için de yeni oturma alanları kendilerine yaratmış olduk.
Zeynep Eslem, sen seviyor musun bu parkı?
Evet, çok güzel. Kayıyorum, salıncaka biniyorum, spor yapıyorum. Koşuyorum ben de.
Çok güzel olmuş. Donanımları da var. Çocuklar için kullanım alanları da var.
Çocuklarla burada daha rahat ediyoruz. Hemen şimdi evden indik, termosu çayları demledik. Dedim Tuğba nereye, Havuzbaşı Parkı'na gidelim.
Bu mevcut parkı revize ederken buranın üst kısmında pasif olarak bulunan bir yeşil alanımızı da ele alarak, projelendirerek Havuzbaşı Parkı'nın ikinci etabını yapacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.